Merhaba, Clomosy'ye hoş geldiniz. Bugün birlikte bir panel oluşturup birkaç panel özelliğinden bahsedeceğiz. Panel bir kullanıcı arayüzü tasarım elemanıdır ve genellikle diğer kontrol öğelerini gruplamak, düzenlemek veya özel bir bölge oluşturmak amacıyla kullanılır. Paneli kullanabilmek için öncelikle bir form oluşturmamız gerekiyor. Bir de örneklerin daha iyi anlaşılabilmesi adına edit nesnesini kullanacağız. Bunun için TCL formu ve edit'i tanımladık. Daha sonra TclPanel sınıfından test panel adında bir nesne tanımlıyoruz. Yukarıda tanımladığımız test paneli daha önce belirlediğimiz form ismini kullanarak forma eklemeliyiz. Bunun için add new panel komutunu kullanıyoruz. Add new panel iki parametre alıyor. İlk parametrede panelin nerede olacağını, ikinci parametrede ise panelin ismini yazıyoruz. Şimdi istediğimiz görüntüyü oluşturmak için paneli tasarlayalım. Öncelikle height özelliğini yani yüksekliği 50 verelim. Width'i yani genişliği otomatik olarak form genişliğinde olacak şekilde ayarlayalım. Projemizi çalıştırıp oluşturduğumuz paneli görelim. Görüldüğü üzere panelimiz bu şekilde oluştu. Şimdi de panelin sınırlarını daha iyi kavramak için panelin içine bir adet edit oluşturalım. Tekrar projemizi kaydedip çalıştıralım ve oluşan edit nesnesini de görüntüleyelim. Şimdi de edit'in align özelliğine all client vererek edit'in panelin içerisini tamamen doldurmasını sağlayalım. Paneli formda hizalamak için kendi belirlediğimiz değerleri kullanmak istersek, bileşenimize margins left ile soldan, margins right ile sağdan, margins top ile yukarıdan ve margins bottom ile de aşağıdan kenar boşlukları verebiliriz. Panelin sınırlarını görebilmek için Edit'in Align özelliğini yazdığımız satırı yorum satırına alarak kapatıyoruz. Projemizi kaydedip çalıştırıyoruz. Şimdi panelin sınırlarını görebiliriz. Panelin sınırlarını kapatmak istiyorsanız testpanel.style lookup push panel yazarak panelin sınırlarını gizleyebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi panelin sınırları gizlenmiş oldu. Evet, videomuzun sonuna geldik. Daha fazlası için Clomosy'yi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.